Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yazmamız Cenk arkadaşlar, yeni sezondan. Bunları Altın El İpek'ten temin edebilirsiniz. Toplu halde sipariş verebilirsiniz. İplerimiz bugün altın başakla çalışmamızı yapacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başlayalım. Ben zürafasını yazmamı gittim. Şöyle hemen zürafaya batıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Hemen ikinci zürafaya zürafa yapıyorum. Birkaç tane zürafadan sonra modelimizi koyacağım. Bu tarafta birazcık olsun diye. Şöyle üç tane boş zürafa yapıp ondan sonra modelimi koyacağım. üç tane boş zürafa yaptım. Dördüncüye, dördüncü zürafamıza modelimizi kuracağız. Şimdi dördüncü zürafaya batıyorum. Geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya inip bu modeli yeşil olmayan yazmalar oluyor bazen arkadaşlar. Yaprak yapmak için zorlanıyoruz. O yeşil olmayan yazmalara rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazmanın ana renginden kullanırsınız. Şöyle bir tane daha pırpır yaptım ve pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle ayarladım. Bir tane zürafanın içine iki tane sinek kanadı yapmış olduk. Tekrar zürafa yapıyorum. üç tane. Bu zürafa sayınıza göre bunları artırabilirsiniz arkadaşlar. Ben dört tane yapacağım. Ben zürafalarımı birazcık çok küçük yapmışım. O yüzden benimkinin için dört tane ideal, üç tane ortada kalacak. Şöyle son zürafama batarak tekrar geri dönüyorum. Zürafamın içine batıp yine pırpır yapıyorum.
Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Şimdi buradaki sinek kanadına batarak şöyle küçük bir mesafe bırakıyorum. İki tane sinek kanadı sığacak şekilde. Buraya yine iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Modelimizden de anlaşıldığı gibi daha yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu ara kısma pırpıra değil uzattığım ipe batıyorum. Sinek kanadımı tamamlamak için. Tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum sinek kanadımı. Aynı ipe, uzattığım ipe batarak tamamlıyorum. Aşağıya zürafaya inerek bunun da tek kanadını böyle bol bırakarak tamamlıyorum. Bol bıraktım ki diğerine aynı olsun arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane sinek kanadı yaparak bunu da tamamlıyorum. Şimdi tekrardan dört tane zürafa yapıyorum. Şöyle dördüncüyü de yapıp tamamladım. Dördüncünün içine batarak geri dönüyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Bir kat daha daha yukarı çıkacağız. Pırpırıma batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradaki sinek kanadına batıp küçük bir ara mesafe elde ediyorum. Buraya batıp şimdi aynı yere batıyorum. Yaptığım ipe bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tepesine düğüm atıp tam tepesine düğümümü sıkıştırdım. Buradaki sinek kanadına batıp şöyle ara mesafesini ayarlıyorum yine. İki tane sinek kanadı yapacağız. Ona göre bir mesafe ayarlayın. Şimdi buraya iki tane sinek kanadımı yapıyorum.
Bu da yapamayanlar var arkadaşlar. O yüzden hiç ara vermeden hepsini göstermek istedim. Yukarı çıkarken şaşırıyorlar. Şöyle sinek kanadımı tamamladım ve tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum. Uzattığımız ipe. Pırpırları hiç batmıyoruz. Hep uzattığımız iplere batıyoruz. Tekrar aşağıya ipimi. Bunları eşit boyda yapıyorum. Tepesi olacak çünkü. Şöyle eşit boyda yapıp tamamladım. Şimdi aşağıdaki ipe arkadaşlar yine pırpıra batmıyoruz. Aşağıdaki ipe batıyorum. Şöyle bir bol bir şekilde sinek kanadımın yarısı tamamlansın gibi iniyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar buraya sinek kanadımı yapıyorum. İndiğim aynı ipin içine. Buna hem model yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tık daha ipini uza, uzun bırakacağım. Şöyle birazcık daha uzun bırakıyorum. Buraya on bir tane pırpır yapacağım çünkü. Aşağı iniyorum. Yine bol bir şekilde bıraktım. Ve tekrar sinek kanadı yaparak tamamlıyorum. Şöyle dağımı da bitirmiş oldum arkadaşlar. üç tane zürafa yapacağım yanına boş olarak. üç. Sonra ara kısmına istediğiniz kadar aralıkta sinek fil dişi arkadaşlar. Fil dişi yapacağım ben. İsterseniz küçük küçük sinek kanatları da yapabilirsiniz. Şöyle küçük birkaç tane fil dişi yapıp ben ara kısmını tamamlayacağım. Bunu sonra yapalım. Ben şimdi modelime hemen geçeyim. Bir tane daha yapalım. İpimiz biraz uzaklaşsın. Yeterli bu kadar. Şimdi önce bunu yapsak arkadaşlar, bu biraz koyu. Çok belli olmuyor. Önce açık sarıyı yapalım.
Öncelikle alt kısmını bu şekilde yapıp tamamlıyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Arasına istediğiniz kadar siz aralıkta fil dişi yapabilirsiniz. Ben model olduğu için biraz sıkı tutacağım ki şöyle ikisi de beraber gözüksün. Hemen ipimi alıyorum. Bu ortadaki yaptığımız sinek kanadına ipim iğnenin dibinde. Buraya batıyorum. Tekli önden, çift olan arkadan dolayarak bir tane düğüm atıyorum öncelikle. Ortadan attım, sonra bu tarafa doğru pırpırlarımız kayacak arkadaşlar. Onun için endişe etmeyin. Buraya şöyle orta boyda, çok büyük olmasın pırpırlarımız, pırpırlar yapalım. Şöyle bu boyda pırpırlar yapacağız. iki, şöyle üç, dört. dört tane yaptım arkadaşlar. Ben bunu on bire tamamlayayım. Pırpırları aynı şekilde göstereceğim. Çünkü dağda şaşıran vardı. Dağın hepsini gösterdim. Şöyle on bir tane yaptık arkadaşlar. Hemen şu ipimizi keselim. Tamamen kökünden keselim. Artık üzerine pırpırlarımızı yaptık. İp artığı da gözükmesin. Şöyle hemen döndürüyorum. Pırpırlarımı ilk baştaki pırpıra batarak bir tane düğüm atıyorum öncelikle. Şöyle güzelce döndürelim ki siz de görebilirsiniz. Şöyle hemen buraya ikinciye batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı çok büyük tutmadım. Şöyle şu büyüklükte bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine batarım. Geri dönüyorum ama geri dönerken arkadaşlar buraya küçük bir tane pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklükte bir tane pırpır yaptım geri dönerken. Şimdi buraya batıyorum aynı yere, bir tane de buraya sık iğne yapıyorum. Aynı zürafanın içine, hemen pırpırın yanına. Sık iğnemi yaptıktan sonra arkadaşlar hemen diğer pırpıra, boş pırpıra batarak ipimi getiriyorum. Şöyle ayarlıyorum ve düğümümü sıkıştırdım. Hemen yine zürafa yapıyorum.
Tekrar zürafamın içine batıyorum. İpimi atıp şöyle iğne yardımıyla buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen buraya aynı yere batıp bir tane sık iğne yapıyorum. İkili atıyorum iplerimi çünkü ters taraftayız arkadaşlar. Şöyle düğümün önünden sık iğnemi yaptım. Sonra yine tekrar diğerine yapıyor, geliyorum. Şöyle ayarlıyorum. Çok büyük olmasın. Bir sıra daha geleceğiz çünkü. Yine aynı şekilde beş tane olana kadar bu şekilde yapıp kenara gelelim. Şöyle arkadaşlar son pırpırıma batıp beşinciyi de tamamladım. Tekrar döndürüyoruz. Şöyle düğümümü de tamamladım. Şöyle şu düğümün önüne, düğümün önüne batıp bir kat daha buraya geleceğiz. Şöyle battım. Aynı zürafanın içine şöyle ayarlıyorum. Ne büyük olsun ne de çok küçük. Şöyle bombeli bir şekilde gelmesini istiyorum. Ayarladım ve düğümümü sıkıştırıyorum. Düğümün önünden. Hemen diğer düğümün önüne geçiş yapıyorum. Yine ayarlıyorum. İkinci katımı da geliyorum. Şöyle düğümün önünden tekrar düğümümü atıyorum. İpimi ayarladım. Tekrar buradan düğümü atıyorum. Düğümün önünden. Şöyle arkadaşlar şunu şuraya da eklerseniz daha da güzel olur. Böyle çok sallantılı olmaz. Hemen buraya batıyorum. Alttaki sinek kanadına. Hiç mesafe bırakmadan. Bunu da buraya ekledim. İsterseniz geri dönerken bunu da ekleyebilirsiniz ama ben bunu eklemedim. Şöyle sadece şunu ekledim. Bu da yeterli olacaktır. Hemen ipimi kesiyorum. Ben şimdi bir tane daha yapayım arkadaşlar. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ben oyamı yapıp bitirdim. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.